Merhaba. Bugün senin için masaya yatırdığımız konu pek çok öğrencinin aslında yaşadığı bir şey. Okulda notların harika, belki dershanede de fena değilsin ama iş denemelere gelince ya da o büyük sınava sonuçlar niye beklediğin gibi olmuyor? İşte bu soruyu Cüneyt Hoca'nın notlarıyla, hani öğrencileriyle her sabah 6'da yaptığı o online koçluk seansları var ya, işte oradan derlediği analizlerle cevaplamaya çalışacağız. Bakalım işin sırrı neymiş?
Evet, bu çok yaygın bir ikilem gerçekten. Çoğu kişi sanıyor ki okulda başarılıysam, kursta iyiysem, sınavda da öyle olacak otomatikman.
Öyle düşünülüyor genelde, evet.
Ama Cüneyt Hoca'nın o sabah seanslarındaki gözlemleri bize biraz daha farklı bir tablo sunuyor aslında. Bizim de buradaki amacımız tam olarak bu. Okul başarısı neden tam bir gösterge olmayabilir ve gerçek sınav başarısı için ne gerekiyor? Bunu hocanın notları ışığında konuşalım diyoruz.
Harika. O zaman hemen girelim konuya. Bu koçluk notlarında ilk göze çarpan, hatta belki biraz sarsıcı olan tespit şu: okuldaki başarılarımız gerçeği yansıtmayabilir. Veya bir başka şekilde söylersek, okul sonucuyla sınav sonucunun aynı gelmesini beklemek biraz hayalcilik. Bu başta biraz iddialı gibi değil mi? Yani o notlarda bir emek sonuçta.
İddialı ama Cüneyt Hoca'nın analizlerine bakınca çok gerçekçi bir uyarı aslında. Temel sebep şu, notlarda da geçiyor. Öğrendiğimiz yerle, yani okul veya dershaneyle performans gösterdiğimiz yer, yani gerçek sınav, dinamikleri çok farklı ortamlar.
Nasıl bir fark var tam olarak?
Şöyle ki, okul sınavları genelde daha öngörülebilir oluyor, değil mi? Hangi konudan çıkacağı belli, soru tipleri tanıdık, ortam daha rahat. Ama gerçek sınav çok daha geniş bir kapsam, beklemediğin soru tipleri ve en önemlisi yoğun bir baskı, zamanla yarış. Hocanın dediği gibi okul sınavı daha çok ne bildiğini ölçüyor belki. Ama gerçek sınav bildiklerini o baskı altında, o sürede ne kadar kullanabildiğini ölçüyor. İşte fark burada.
Anladım, anladım. Yani olay sadece bilmek değil, o bilgiyi stres anında zamanla yarışırken kullanabilme becerisi. Çok kritik. Peki bu notlar bu duruma karşı ne öneriyor, çözümle? Daha mı çok çalışmak sadece?
Tam olarak değil. Yani evet, çalışmak temel ama notların işaret ettiği şey daha net. Sürekli antrenman yaparak sınava hazırlanmak. Ama buradaki antrenman hani rastgele soru çözmek değil, Cüneyt Hoca'nın vurgusu şu, bilinçli antrenman. Tıpkı bir sporcu gibi.
Bilinçli antrenman. Yani nasıl?
Şöyle mesela sadece kaç doğru yaptığına bakmak yerine her denemeden sonra yanlışları neden yaptığına odaklanmak. Nerede hata yapıyorsun? Zamanı nasıl kullanıyorsun? Antrenman dediğin şey sadece bilgiyi değil, sınav anının o koşullarını da taklit etmeli. O baskıyı, o süreyi, o farklı soru tiplerini.
Ha, Yani sınav anını tekrar tekrar yaşayıp ona alışmak, bir nevi bağışıklık kazanmak gibi bir şey mi bu? Bu şey diyenlere de bir cevap o zaman, hani deneme çözmek vakit kaybı, ben konuyu biliyorum zaten diyenler oluyor ya.
Kesinlikle, kesinlikle. O yaklaşım büyük bir yanılgı aslında. Sınav sadece bilgi deposunu ölçmüyor ki. Hocanın notları ısrarla bunu söylüyor. Sınav, bilgiden çok o bilgiyi sınav anının o özel şartlarında, o baskı altında sergileyebilme becerisidir. İşte bu yüzden notlardaki o ifade çok kilit. Sınav, sınav anında kazanılır. Bütün hazırlık süreci aslında o ana yapılan bir yatırım. Sürekli ve doğru antrenman yaparsan o an geldiğinde panik olmazsın, bildiğin şeyi yaparsın.
Bu gerçekten bakış açısını değiştiren bir şey. Demek ki olay sadece daha fazla konu çalışmak değil, çalışma yöntemini, denemelere bakışı değiştirmek. Notlardaki slogan da bunu çok iyi özetliyor sanırım. Başarı sınav anında kazanılır, antrenman hiç bitmez. Bu, senin bütün hazırlık sürecine bakışını değiştirebilir.
Aynen öyle. Toparlarsak, Cüneyt Hoca'nın o sabahın köründe yaptığı koçluk seanslarından çıkan temel ders şu. Sınav başarısı bir koşu değil, maraton. Ve bu maratonun sırrı okul notlarına sırtını dayamak değil, gerçek sınavın doğasına uygun, sürekli, bilinçli, analitik bir antrenman disiplini oturtmak. Okul başarısı tabii ki önemli bir temel ama zafer dediğin şey o antrenmanlarla ve en sonunda sınav anındaki performansla geliyor.
Peki, bütün bunları konuştuk. Şimdi dinleyen sen kendine belki şu soruyu sormalısın. Benim şu anki antrenmanlarım, yani çözdüğüm denemeler, çalışma tarzım, acaba gerçek sınavın o kendine özgü stresini, zaman baskısını, soru tiplerini ne kadar yansıtıyor? Belki de aradığın o başarıdaki sıçrama, antrenmanlarını sınavın gerçekliğine bir adım daha yaklaştırmakta gizlidir. Ne dersin? Üzerine biraz kafa yormaya değer.